Herkese tekrardan yeni bir videomuzdan merhaba arkadaşlar. Tek blok serimizin 4. bölümüyle sizlerle birlikte karşınızdayız. Yine bildiğiniz gibi sizlerle birlikte 4. bölümü yine yaptığımız gibi sahnelerde yapacağız. Ama öncelikle daha fazla böyle video için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. En sonki bölümde bu helal almıştı. O zaman ben hızlıca başlıyorum. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu arada yakında 100 abone olacak arkadaşlar, söylemek istedim. 6 abone kaldı. Yakın zamanda da olur. Tutmuyor. Ne oldu? Evet. Şarjda olduğundan onu yerine düzelttim. Sıcak kılmaya başlıyorum. Koyun geldi, güzel. Artık ben de şu artık yakında yatağı yapayım. Bir yünü daha eksik ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Dinçer hoş geldin bu arada.
Ne yapıyorsun?
Tek bloğun 4. bölümündeyiz.
Bu ne?
Ben de bilmiyorum ki yani. Şunu sor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Belki bundan tamamlayınca bir adamı çıkacak. Ne olacak ben de hiç bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Öğrenelim. Değil mi?
Evet. Öyle.
Kazma kırılacak. Şöyle yapayım da kırılacak zaten. Alaka. Bu arada şarjda olduğundan ışık kapanıp gidiyor.
Aldım valla. Çok güzel.
Kırılmadı. Kırılacak ama. Ha, kırıldı. Yedek bir tane yapalım hemen. Şunu şöyle alacağım. Yedek sopa lazım. Sopalarımı aldım. Taş kazmamı lazım. Yaptım güzel. Sopalar böyle koyuyor. Bunlar yedek sopalarımız. Yedek odunlarımız da var. Tamam.
Aa, demir miydi? Demir külçesi.
Evet. Şu baltayla kıracağım şimdi bayağı. Bu arada bu bölümde elmas çıkabilir mi? Aa, koyun geldi. Yatağı yapıyorum artık. Evet.
Artık beklemene gerek yok. Ben gidiyorum, hadi bay.
Bye. Şimdi tamam.
Şunu alacağım. Şunu ekleyeceğim. Şu da bir pis. Neye koyayım? Şimdi demiri şöyle koyacağız. Odunları craftlayacağım. Çalışma masasından da yatağımı artık yaptım. Artık geceleri sorun çekmeyeceğim. Yatağımı şöyle koydum. Ben de kırmaya devam edeyim. O da kaç kez deme geldi sayana. Oo, kaç toprak geldi. Yok, bu lapis. Lapis tuzağı. He. Lacivert diyor, taş diyor ama lapis. Lapis hani büyülemek için, büyü yapmak için kullandığımız. Baltayla kırayım. Altın için kullandığımdan hiç çocuk kalmamış. Evet, şu an güzel gidiyoruz. Altın geldi. İlk altın bu. Bu arada bu videolar kısa olabilir. Ben bazen geç kırabiliyorum diye fazla uzun olmasın diye erkenden blokları kırıyorum. Kırıyorum yani. Harflerini peki söyleyemiyorum. Üçüncü demir. Kömür geldi. Domuz geldi. Domuz sevmeyiz. Git. Seni yolcu edeyim. Domuz haram olduğu için ya. Yine lapis. Aa, balta kılacak. Gücünü ne ara hızlı bitirdim ya. Odun, toprak, taş. Toprak kırıldı. Ha, bitmiş zaten. Evet, dördüncü bölümde kırdığımız bütün bloklar. 45 toprak. Bunlar kalasa. Bunları dönüştürmüştüm zaten. Şimdi kömürleri bu ara. Şimdi diyorum, altınları ve demirleri ateşe vereceğim. Bunlar lazım olur diye bekliyorum. Kim?
Ne? Şu demirleri de pişireyim. Sandığıma koyayım yedek. Şu toprakları da bir koyayım. 1, 2, 3. Şöyle. Bu arada düşmemek için. Düşünce galiba aşağılar gidiyor. Ağaçlar niye büyümemiş? Alandan dolayı mı acaba? Vallahi neden büyümemiş? Evet. Bu arada demirler var. He, belki onunla şey yapabilirim ya. Bu arada elimin farklı olduğunu anlayanlar olabilir belki. Çünkü yeni ikinci karakterimi göstermek istedim. Infinite karakteri buldum, onu aldım. Şöyle size göstereyim. Böyle arkadan önlü bir görünümü var. Entity 303 efsanesi. Bir dönemlerde favori. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Bu arada 3. sete de geçmişiz. Şunu şöyle oluyorsa şunu yan. Şimdi kovalayı yana alalım. Şöyle. Vallahi garip garip yerde yaptım ama bunu böyle koyalım. Yedek bizim lacivert taşlarını artık yedek lacivert taşım olsun. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyorum. Eğer bu video kısa olduysa kusura bakmayın yani. Ben biraz geç kalıyorum diye hızlı kırdım bu kez ve erken de bitti diyebiliriz. O zaman 5. bölümde sizlerle birlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça